Herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuza hoş geldiniz. Bugün kuşlarımıza ne yapacağız? Tyson'ın dörtlü karma aşısını yapacağız. Soğuk zincirli olduğu için ben şöyle bir düşüncede bulundum. Şunu bir açalım. Yani şundan bu büyük şırıngayla bu boş tüpümüze çekeceğim bir on cc. Abi bu kendi aşının da kendi iğnesi var zaten, şu kadar iki cc, bu şekilde iki buçuk cc oluyor. Yani bir kuşumuza enseden deri altına bu şekilde yapacağız. Bu kadar çekeceğiz yani. Ama bu soğuk zincirli olduğu için bunun yıpranmaması için yüz yirmi kuşluk bu bu arada. yüz yirmi kuşluk yazıyor zaten burada, otuz milim yazıyor. Bundan biz bir on cc çekelim şu iğneyle. Çektikten sonra kuşlarımıza vururken tekrar orada görüşelim arkadaşlar. Kuşlarımızın Evet arkadaşlar, sizlere bir de şöyle bir durumu göstereyim. Mesela buradan biz aşıyı, iğneyi sokup çektik ya, buradan hava aldığı zaman bu aşının bozulmaması adına bu iğnenin deliğine mum akıtmamız gerekiyor ki o hava deliği kapansın. Görüyorsunuz mum bu şekilde hava deliğini kapattı. Aşımızı biz bir boş tüpe çektik. iki buçuk cc olarak kuşlarımıza uygulayacağız inşallah hep birlikte. Bakalım nasıl olacak. Olmadı. Ha, olmuş. Deri altında şu an bak dağılmıyor.
Hmm. Hadi hayırlı olsun.
Ama çok koyu bir aşı. <clears throat> Enseden deri altına iki cc arkadaşlar. Uyguladıktan sonra masaj yoluyla dağıtıyoruz bunu. Bakın görüyorsunuz derinin altında belli oluyor zaten. Bakın sabun gibi, ne bileyim süt gibi, yoğurt gibi, artık ne gibi görürseniz. Bunu masaj yoluyla dağıtmamız lazım ki ur oluşmasın. Kana daha çabuk karışsın. Bu çakmaklı yavrumuzun ilk aşısını yaptık. Aşı tecrübemiz hiç yoktu. Artık oldu. Toplamda yirmi altı yirmi yedi tane kuşumuz var. Ara ara çekeceğiz arkadaşlar bu aşı yaparken videolarımızı.
Aşı. Bu da bizim Memo'muz arkadaşlar. Şöyle bakarsanız benim en çok sevdiğim posta güvercinlerindeki renkleri budur. Karapal. Ne çakmaklı ne siyah. İkisinin ortası. Az önceki yavrumuzun aşısını yaptık. on dört güne kadar ölmezse bizim. on dört gün içerisinde ölürse yapacak bir şey yok. Gereken kürlerini yaptık. Gereken vitaminini verdik. Aşısını yaptık. Biz gerekeni yaptık. Gerisi takdiri ilahi Allah'ın artık. Yapacak bir şey yok. Bu aşı da canlı aşı olduğu için arkadaşlar on dört gün içerisinde etki etmeye başlıyor. Öyle söyleyeyim sizlere. Kümesimizin dezenfektanlı ve temiz olması gerekiyor aşıdan öncesi. Kürlerimizin ve vitamininin verilmesi gerekiyor. Ondan sonrasına bu şekilde aşılarımızı yapacağız arkadaşlar kuşlarımıza. İnşallah. Aslında bu tutacak oluyor ya böyle plastik kap gibi. Ondan almak lazım da aşı yaparken. Dur Memo, dur oğlum dur. Ver bakayım. Deneyelim bakayım. Ver. Zaten burayı biraz zoomlasan canım. Zaten deri altı çok basit görünebilen yer. Deri altına hemen karışıyor zaten. Görüyorsunuz deri altında şu an. Onu dağıtmaya çalışıyorum. Aslında ben göğüs kemiğine yapmak istiyordum da oradan etkisi fazla olmaz diye buradan yapıyorum. Buradan yapmamı söylediler. Çünkü dur oğlum dur. Senin için, ölmemen için. Görüyorsunuz aşıyı biraz da olsa dağıttık. Evet arkadaşlar, mülamansımıza da yapalım. Ahmet abi izliyor musun Ahmet abi? Bu mülamansımıza da yaptık. Bakın. Aşı böyle deri altında gözükecek balon gibi. Aşı böyle yapılıyormuş. Öğrenmiş olduk. Ama bu aşıyı da böyle bırakmıyoruz. Yediriyoruz tabii ki. Mülamansımızın da aşısını yapmış olduk bu durumda.
Çünkü bu iki bin yirmi bir yavrusu. Halil hocamla Ahmet abinin hediyesi bana. Buna da en iyi şekilde bakmaya çalışıyoruz. Bakın aşıyı iyice dağıttım. Yani bu kümese yabancı hayvan girmediği sürece bir seneye kadar bu aşı koruyormuş arkadaşlar hastalıklardan. Tabii ki hastalıklardan koruyor diye de her şeyini bırakmıyoruz. Kuşlarımızın vitaminini, her şeyini yapıyoruz, veriyoruz yani. Milamaz. Hiç ötmüyorsun. Yem yemeye yeni başladı zaten. Yem yemiyordu. Çok hırslı bir erkek. Maşallah oğluma. Bu da son kuşumuz. Aşısını yapıyoruz arkadaşlar. Enseden deri altına yapıyoruz. Yaptıktan sonra masaj yardımıyla aşıyı dağıtıyoruz arkadaşlar. Zaten yirmi altı kuşumuz var. yirmi altısının aşısı bitti. Son dört tane yavru var ama onların da az daha büyümesi lazım. Evet arkadaşlar, kuşlarımızın aşılarını bitirdik çok şükür. Uzun süre hepsini çekemedim sizlere. Kusura bakmayın. Videoda sizleri sıkmak, sıkmak istemediğim için uzun versiyon çekemedim. Kusura bakmayın. Aşımızın içeriği sallabaş, paramiksovirüs, sallabaş hastalığıymış. Genç kuş hastalığı, veba ve çiçek. Yani bu aşımız dörtlü karma olduğu için yani bu dördünün de içeriği var içerisinde. Bir yıl koruyabiliyormuş bu aşı rahatsızlıklardan ve hastalıklardan. Yavrulara yirmi bir günlükten itibaren vuruluyordu. O yüzden biz de yavrularımıza vurduk. Şu an dört tane küçük yavrumuz var. Onlara vurmayacağız. Nisan sonu ve Ekim sonu yılda iki defa yapılması gerekiyordu bu aşıların. Biz Nisan başında yaptık. Hasta kuşlara aşı yapılmaz. Zaten kuşlarımızın biz gerekli kürlerini ve gerekli vitaminini verdik. Artı aşının da zaten içerisinde vitamin geliyor. Daha iyi, daha güzel yaşamaları için elimizden geleni yapmaya çalışıyoruz. Bu dörtlü karma aşıyı da ben bayağı bir öncesinden almıştım zaten. Bunu da kanalımızda videosunu çekmiştik. Orada mevcut zaten. Oradan da izleyebilirsiniz. Tysn dörtlü karma diye.
Şu an tabii ki herkes dörtlü karma bir aşı çıkarmış. Ama merdiven altı mı değil mi onu bilemiyoruz. Yurt dışından getiriliyor bazı isimsiz aşılar. Bu sebeplerden dolayı da soğuk zincirde geliyor mu, soğuk zinciri kırılıyor mu? Zaten o duruma göre değişiyor. Bu aşı da öyle bir aşı ki arkadaşlar, on dört gün içerisinde kuşunuz rahatsızsa, hastaysa öldürüyor. Hasta değilse kuşlarınız daha iyi yaşayabiliyor. Öyle söyleyeyim. Bu aşının da bu gerçeği var. Zaten ben hasta kuşlarım olsa kesinlikle aşı yapmazdım. Çoğuna yaptım. Çok şükür. Bugün de baklava vermiştim kuşlarıma, görüyorsunuz. Karışık yem yani. Çok güzel. Ve bu aşının vitamini vardı. İlk iki gün verdim. İkinci gün vitamin ikinci gün verdikten sonra aşıyı yaptım. Ve üç gün daha vereceğim bu vitamini ki kuşlarımıza bu aşı daha çabuk etki yapsın diye. Zaten kuralları da bu şekilde. Bu videomuz da bu şekilde oldu arkadaşlar. Kanalımıza abone olup beğeni ve yorum yaparsanız çok seviniriz. Herkese hayırlı günler diliyorum. Kusura bakmayın, gündüz video çekemedik. Akşam çekebildik. Malum gündüz niyetli oluyoruz. Konuşamıyoruz, bazen dil sürçmesi falan oluyor. Herkese hayırlı Ramazanlar, hayırlı günler diliyorum. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın, dostça kalın.
Mevlam sen bizleri affet, onun için ağlarım. Ben yanarım, ben yanarım, günahlarıma yanarım.